Arkadaşlar merhabalar. Binance Global borsasının yapmış olduğu bir etkinlik var. Bu etkinlik birazcık karışık gelebilir bazı arkadaşlara. Bana da karışık gelmişti ilk başlarda. Bu arada arkadaşlar katılmayla alakalı da hemen QR kodunu size vermiş olduğu QR kodunu okutarak ya da uygulamayı indirip uygulama içerisinde vermiş olduğumuz kodu yazarak da kayıt olabilirsiniz. Bu şekilde de bilgi vermiş olalım. Şimdi tıkladığınız takdirde Binance Global borsasına geldiğiniz takdirde etkinliği göremiyorsunuz. Şurayı aşağıya çekip sürüklediğiniz takdirde farklı bir sayfa açılıyor ve açılan bu sayfada Token Pop isminde bir etkinlik var. 1000 dolara kadar kazanma şansı olduğunu söylüyor. Şimdi buraya çekiliş usulü katılıyorsunuz. Çekilişe katılabilmeniz için de puanla ihtiyacınız var. Hemen şöyle tıklıyorsunuz arkadaşlar. Tıkladıktan sonra bakın katılmak için 3 puanınızın olması gerekiyor. Bastığınız takdirde size yetersiz puan uyarısı geliyor. Şimdi kurallar bölümü var. Kurallara birazdan bakacağız. Burada puanı nasıl topluyorsunuz ve çekiliş ne zaman? 26 Ağustos'ta son bulacak. Siz 23 Ağustos'a kadar katılım yapabiliyorsunuz. Görevleri yapabiliyorsunuz. 1 ve 2. görev, yani şu oyun oynama ve yarışmaya katıl butonu arkadaşlar bir defa yapılabiliyor. Arkadaş davet butonu da ne kadar çok arkadaş davet ederseniz her arkadaşınız için kimlik doğrulamasını tamamlarsa artı 3 puan kazanıyorsunuz. Ve sonsuza kadar kazanç sağlayabiliyorsunuz. Ayrıyeten arkadaşınız buraya para yatırırsa, yani katılmak için çekilişe, ondan da artı 3 puan kazanıyorsunuz. Bilginiz olsun. Burada zaten yazıyor. Kurallara da bakacak olursak bu kuralları da sizler okursunuz. Kısaca şunu söylemek istiyorum. Bir oyun oynadığınızda 1 puan ve çekilişe katılmak için 0.5 BUSD yatırdığınız takdirde, yani buraya katılmak için onay verdiğiniz takdirde 3 puan 2 puan kazanıyorsunuz. Toplamda 3 puan oluyor ve bir çekiliş hakkı kazanıyorsunuz. Bakın burada zaten yazıyor. Her 3 puan karşılığında katılımcılar bir çekiliş hakkı kazanır şeklinde. Bu geri kalan kısmı sizler okursunuz. Şimdi oyun oyna butonuna tıklıyorsunuz. Bir adet oyun açılıyor ve oyun oynuyorsunuz. Yarışmaya katıl butonunu göstereceğim ben size. Eğer 0.5 yarışmaya katılmak için 0.5 BUSD öderseniz, tamam mı? Spot cüzdanınızda varsa arkadaşlar devam diyorsunuz ve artı 2 puan da buradan kazanıyorsunuz. Şöyle hemen şifreyi yazalım. Evet, ben bunu ödedim. Benim cüzdanımda vardı. Tamam diyorum. Burada bana 2 puan vermiş olması gerekiyor. Birazdan yenilenir arkadaşlar. Şöyle hemen şey yapalım. Evet, direkt olarak artı 2 puan vermiyor yanılmıyorsam. 700 puan kazanın dediği şu oyun var arkadaşlar. Bu oyundan 700 puan kazanmanız gerekiyor. Yanılmıyorsam öyle hatırlıyorum. Bunları tamamladınız ve artı 3 puan aldınız. Orada 0 yazan yerde puanınız var. Katıl butonuna tıklıyorsunuz. Bakın burada oyun var arkadaşlar. Bunu oynamak gerekiyor. Şöyle değişik bir oyun. Yani bu aynı olanları birleştiriyorsunuz. Daha farklı bir şekil meydana geliyor. Daha farklı bir renk meydana geliyor daha doğrusu. Şöyle hemen devam edelim.
Bakın bu şekilde renkleri değişiyor. Daha sonra büyüyor vesaire, gelişiyor. Farklı farklı şeyler oluyor. Öyle söyleyelim. Şimdi ben bunu biraz devam edeceğim. Evet, şu şekilde arkadaşlar oyunları oynadık. Dediğim gibi 0.5 BUSD yatırdıktan sonra oyun oynuyorsunuz ve 700 puan kazanıyorsunuz. Daha sonra arkadaş davet et butonuna tıkladığımız takdirde bakın burada QR kodu diyor. Ya da görev 3 kısmındaki puanlarını alabilmeniz için arkadaşınız Binance Global borsasına kayıt olurken referans kimliğini girmesi gerekiyor. Yani referans kodunu yazıyorsunuz arkadaşlar. İster QR kodunu okutarak, isterseniz referans kodunu kimliğini yazarak muhakkak ama muhakkak kayıt olmanız gerekiyor. QR kodunu paylaş butonuna tıkladığınız takdirde sizlere bir resim şeklinde QR kodu küçük bir kare şeklinde şurada görünüyor. Bakın burada referans kimliği. Bu linki kopyalıyorsunuz. Yani link değil de işte referans kimliği kodunu kopyalıyorsunuz ve bu resmi arkadaşlarınıza gönderiyorsunuz. Hemen böyle ekran görüntüsü alabilirsiniz ya da resmi kaydet butonuna tıklayabilirsiniz arkadaşlar. Şu uygulama dondu sanırım. Hemen bakıyorum. Evet. Dediğim gibi yani arkadaş davet ediyorsunuz ve arkadaşınız da kimlik bilgilerini doğrulamak zorunda. Bunun da bilgisini vermiş olalım. Katıl butonuna tıkladıktan sonra arkadaşlar bakın burada 0.6 BUSD kazandım ve ödül merkezi kısmında 24 saat sonra bunu talep edebiliyorsunuz. Bu şekilde kazanç da sağlayabiliyorsunuz. Ufak tefek 0.5 BUSD verdim, 0.6 BUSD geri aldım şeklinde de düşünebilirsiniz. Tamam diyorsunuz. Bu şekilde katılım sağlıyorsunuz, tamam mı? Sanırım anlaşıldı diye düşünüyorum.